Bir harf, sadece bir harf dünyayı değiştirebilir mi? Karanlık bir atölye, erimiş metal kokusu ve borç içinde bir adam. Ve herkes onunla dalga geçiyor. Ama bugün elindeki kitaplar, telefonlar, bilgiler hepsi o adamın inadı sayesinde. Adı Johannes Gutenberg ve yıl 1450. Yer Almanya'nın Mainz şehri. Kimsenin ciddiye almadığı bir fikir üzerine çalışıyor. Harfleri tek tek döküp tekrar tekrar kullanmak istiyor. O zamana kadar tüm kitaplar elle yazılıyor ve bu aylar sürüyor ve de çok pahalı. Ve bir çocuk o atölyenin kapısından içeri giriyor, harflerin nasıl dünyayı değiştirdiğine tanık oluyor. Hazırsan masalımıza başlayalım. Küçük taş evlerin dizildiği bir kasabada Leo adında meraklı bir çocuk yaşardı. Leo kitapları çok severdi. Sayfaların kokusu yeni bir hikayeye başlarken kalbinin hızlanmasını onu çok severdi. Ama bir şeyi hiç sevmezdi. Ödevleri. Zaten ben kitapları okuyorum derdi kendi kendine. Neden bir de yazmak zorundayım ki? Bir cumartesi sabahı sıkıntıdan patlamak üzereyken dedesinin eski eşyalarının durduğu tavan arasına çıktı. Toz havada dans ediyor, güneş ışığı ahşap kirişlerden süzülüyordu. Sandıkların arasında dolaşırken ayağı bir şeye takıldı. Eski kahverengi bir kitap. Kapağında altın harflerle şunlar yazıyordu. Gutenberg'ün sırrı. Leo kaşlarını çattı. Gutenberg de kim? Kitabı açtığında odadaki hava değişti. Sayfalar rüzgar yokken hızla çevrilmeye başladı. Harfler yerlerinden sökülüp havaya yükseldi. Kart. Hepsi ışığa dönüştü. Sonra dünya karardı. Leo gözlerini açtığında taş bir zeminde yatıyordu. Burnuna keskin bir koku geldi. Mürekkep, ıslak, ağır, yoğun bir mürekkep kokusu. Ayağa kalktı. Burası tavan arası değildi. Taş duvarlı bir atölyeydi. Tavandan demir kandiller sarkıyor, köşede devasa bir tahta makine duruyordu. Yanındaki kurşun renkli küçük harf kalıpları diziliydi. Bir adam sırtı dönük şekilde çalışıyordu. Uzun, beyaz sakallar, yorgun omuzlar ve kararlı eller. Adam yavaşça döndü. "Demek geldin," dedi sakin bir sesle. Leo yutkundu. Ben neredeyim?" Adam hafifçe gülümsedi. Mainz, yıl 1450 ve ben Johannes Gutenberg.
Leo'nun kalbi hızlandı. İsmi duymuştu. Bir yerden biliyordu ama hatırlayamıyordu. Bu makine, dedi Leo, ortadaki dev düzeneği işaret ederek. Bu, dedi Gutenberg, kelimeleri çoğaltacak. Leo başta anlamadı. Gutenberg küçük metal harflerden birini eline aldı. Bak, bu bir A harfi. Tek başına bir şey ifade etmez ama yanına başka harfler koyarsan, masaya birkaç harf dizdi. A, R, A. Ara. Sonuna bir harf daha koydu. M, bir harf daha A. Arama. Leo'nun gözleri büyüdü. İnsanlar kendilerini kopyalamak için aylarca yazmak zorunda kalıyor, dedi Gutenberg. Ama ben onları yüzlerce kez basabileceğim. Tam o sırada kapı sertçe çarpıldı. İki adam içeri girdi. Gözlerinde koyu renk cübbeler vardı. Yine mi bu makine, dedi içlerinden biri. Yeter artık Gutenberg. İnsanlar kitapları elle yazmalı. Bu doğaya aykırı bir şey. Leo geri çekildi. Gutenberg'ün yüzü gerildi ama sadece sakin bir şekilde bilgi herkesindir. Sadece zenginlere ait değildir. Adam masadaki harf kalıplarını devirdi. Metal harfler yerlere saçıldı. Tıkır tıkır sesler taş zeminde yankılandı. Leo'nun içi sıkıştı. Adamlar kapıyı çarpıp çıktığında atölye sessizliğe gömülmüştü. Gutenberg diz çöktü. Yere saçılmış harfleri toplamaya başladı. Her gün böyleler, dedi yorgun bir sesle. Borçlarım var, destekçilerim ise sabırsız ve bazıları bu makinenin tehlikeli olduğunu düşünüyor. Leo yere baktı. Küçük bir K harfi ayakkabısının dibindeydi. Onu aldı. Elinden bir şey gelebilir mi diye sordu. Gutenberg ilk kez ona gerçekten baktı. Gelir. Merak etme. Şimdi birlikte bir cümle basacağız. Ama doğru dizmezsek her şey boşa gider. Masaya bir kağıt koydu. Üzerinde titrek el yazısıyla şu cümle yazıyordu. Kitaplar dünyayı değiştirir. Eğer bunu yarın basamazsam, dedi Gutenberg, destekçilerim paramı çekecek. Makineyi kaybetmek zorunda kalacağım. Leo'nun içi burkuldu. Bu bir oyun değil, bu bir sınavdı. Harfleri tek tek aramaya başladı. K, I, T, A, P. Ama bir yerde hata yaptı.
Dünyayı yerine dunyayı yazmıştı. İ harfi eksikti. Gutenberg presi indirmeden fark etti. Hey hey dur. Bir harf eksikse anlam tamamen değişir. Bir harf bazen bir hayatı değiştirir. Leo utanmıştı. Ben ödevlerimde de böyle yapıyorum diye mırıldandı. Eksik bırakıyorum. Öğretmenim tamamlıyor. Gutenberg harfleri yeniden dizdi. Hiçbir cümle ilk denemede kusursuz olmaz. Ama vazgeçersen hiçbir şekilde basamayız. Leo derin bir nefes aldı. Bu sefer dikkatle dizdi. Her harfi kontrol etti, yerine oturttu. Gutenberg mürekkebi sürdü, presi yavaşça indirdi. Tahta gıcırdadı. O an atölyede nefesler tutulmuştu. Pres kalktı, kağıt kaldırıldı. Üzerinde net, güçlü harflerle şu yazıyordu: Kitaplar dünyayı değiştirir. Leo'nun gözleri doldu. Bu sadece bir cümle değildi. Bu bir meydan okumaydı. Tam o anda atölyenin arka tarafındaki raflardan biri titredi. Eski bir kitap yere düştü. Kapağı kendiliğinden açılıverdi. Sayfalar hızla çevrildi. Gutenberg'ün yüzü ciddileşti. Zaman kitabı diye fısıldadı. Leo yavaşça yaklaştı. Kitabın boş sayfasında tek bir kelime belirdi. Leo. Ve sayfa parlamaya başladı. Gutenberg ona baktı. Henüz bitmedi. Bu sadece bir başlangıç. Işık büyüdü, büyüdü. Atölye kaybolmaya başladı. Leo son bir şey duydu. Eğer bir harf eksik olursa hikaye yarım kalır ve dünya yeniden döndü. Leo gözlerini açtığında tekrar taş zemindeydi. Ama bu kez atölye sessiz değildi. Dışarıdan uğultular geliyor, insan sesleri öfkeli, sert ve karışıktı. Gutenberg pencereye yaklaştı, yüzü gergindi. Zaman daralıyor. Ne oluyor? Diye seslendi Leo ayağa kalkıp. Bazıları matbaanın tehlikeli olduğunu düşünüyor dedi Gutenberg. Bilginin çoğalması kontrol edilemez bir şey olduğunu söylüyorlar. Kapı bir kez daha çarpıldı. Bu sefer kimse içeri girmedi. Ama kapının altından bir kağıt kaydı. Gutenberg kağıdı aldı, yüzü bembeyaz oldu. Yarın şehre karar verilecek. Ya bu makine kalacak ya da parçalanacak. Leo'nun içi ürperdi. Ne yapabiliriz? Gutenberg masaya yöneldi. Üzerinde yarım kalmış bir dizgi vardı. Küçük metal harfler yan yana dizilmişti ama eksikti. Bir sayfa basmalıyız dedi. Öyle bir sayfa ki insanlar korkmak yerine umut etsin.
Leo harflere baktı. Peki Gutenberg, ne yazacağız? Gutenberg bir tomar kağıt çıkarttı. Üzerinde Latince satırlar vardı. Bu kutsal metinden bir bölüm. İnsanlara ışık ve bilgelikten söz eder. Leo harfleri dizmeye başladı. Ama bir şey fark etti. Burada bir harf yoktu. Gutenberg dondu kaldı. Hangi harf eksik? Leo elindeki kalıbı gösterdi. E harfi eksik. Gutenberg hızla çekmecelere baktı, kutuları karıştırdı, rafları indirdi. Hiçbir yerde yoktu. Olamaz diye fısıldadı. En çok kullanılan harflerden bir tanesi. Leo'nun aklına bir şeyler geldi. Yere saçılan harfler. İkisi birden diz çöktü, taş zeminde metal parçaları aramaya başladılar. Toz, talaş ve mürekkep arasında küçük harfleri tek tek çevirdiler. Ama E harfi yoktu. Dışarıdaki uğultu arttı. Yeter, yeter diye bağırıyorlardı. Gutenberg'ün sesi ağırlaştı. E olmadan metni basamayız. Kelimeler eksik kalır. Değiştiremez miyiz peki? Diye sordu Leo. Ne demek istiyorsun? Belki farklı kelimeler kullanırız ama aynı anlam olur. Ama başka harflerle. Gutenberg durdu. Işık yerine nur yazılabilirdi. Gerçek yerine hakikat, sevgi yerine aşk. Bazı kelimeler değişebilirdi. Metni yeniden yazalım dedi Leo. Eksik harfe göre bunu ayarlayalım. Gutenberg ona uzun uzun baktı. Bu alışılmış bir yol değil. Ben ödevlerimde bazen bir kelimeyi hatırlayamadığımda başka bir kelime kullanıyorum dedi Leo. Önemli olan aslında anlatmak istediğim mesaj değil mi? Dışarıdan bir taş camın kenarına çarptı. Zaman bitiyordu. Gutenberg derin bir nefes aldı. Tamam, hadi yaz. Leo harfleri yeniden seçmeye başladı. Bu kez her harfi hesap ederek diziyor, E harfini kullanmamaya dikkat ediyordu. Alnından terler şıkır şıkır akıyordu. Gutenberg mürekkebi hazırladı. Son harf yerine oturduğunda Leo geri çekildi. Hazır ve presi indirdiler. Tahta makine ağır bir inilti çıkarttı. Birkaç saniye sonra kağıdı kaldırdılar. Üzerindeki metin kusursuz görünüyordu. Eksik harf yoktu. Gutenberg kağıdı eline tuttu, gözleri dolmuştu. Bu mümkün değil. Anlam kaybolmamış. Tam o anda sertçe açıldı. Sabah gelen iki adam içeri girdi. Arkalarında birkaç meraklı kasabalı vardı. Hadi göster bakalım dedi içlerinden biri.
Gutenberg basılan sayfayı uzattı. Adamlar kağıdı inceledi. Bir süre sessizlik oldu. Bu yazıyı herkes okuyabilecek mi Gutenberg? Evet. Yani köylü de. Evet. Peki bir çocuk? Tabii ki. Leo'nun kalbi duracak gibiydi. Gutenberg, evet merak etmeyin. Belki de bu bilgileri saklamamız lazım. Kalabalıktaki fısıldaşmalar yumuşadı. Kimse makineyi parçalamamıştı. Kimse harfleri devirmedi. Adamlarsa yavaşça geri çekildi. Kapı kapandı. Atölye sessizleşti. Leo oturdu ve yere çöktü. Başardık mı? Gutenberg ağır ağır başını salladı. Hayır, şu an biz sadece ilk adımı attık. Masaya doğru yürüdü, eksik dizgi kutusuna baktı. E harfi hala kayıp ama bugün şunu öğrendim. Bazen eksik olan şey bizi daha yaratıcı yapabilir. Leo düşündü, okulda yarım bıraktığı ödevler aklına geldi. Eksik cümleler, boş sayfalar. Gutenberg küçük bir metal parça çıkardı cebinden, Leo'ya uzattı. Bu bir harfti. E. Sabah yere düştüğünde cebime girmiş dedi hafifçe gülerek. Ama ben sana aramanın değerini göstermek istedim. Yani E vardı. Evet dedi Gutenberg. Ama sen yok sandığında bile vazgeçmedin. Zaman kitabı yere düştü ve sayfalar açıldı. Leo yazan bölüm yine parladı. Bu kez altında yeni bir cümle belirdi. Eksik sandığın şey senin gücün olabilir. Işık büyüdü, Leo geri çekildi. Gutenberg'ün sesi son kez duyuldu. Unutma küçük dostum, harfler dünyayı değiştirir ama onları dizen senin cesaretin ve kararlılığındır. Ve dünya yeniden beyaza büründü. Leo yeniden gözlerini açtığında tavan arasındaydı. Ahşap kirişler, tozlu sandıklar ve güneş ışığı. Kalbi hala hızla atıyordu. Elinde bir şey tuttuğunu fark etti. Yavaşça baktı, küçük metal bir harf. E. Soğuk ve ağırdı, gerçekti. Demek rüya değildi diye fısıldadı kendi kendine. Ayağa kalktı. Az önce saatler geçirmiş gibi hissediyordu ama aşağıdan annesinin sesi geliyordu. Leo, kahvaltı hazır. Merdivenden indi, masaya oturdu. Annesi reçelini uzattı. Bu sabah erken kalkmışsın dedi babası. Ne yaptın peki tavan arasında? Leo durdu. Ne diyebilirdi ki? Bir şey öğrendim dedi sessizce.
İyi bari ödevlerini de öğrensen keşke. Bu cümle eskiden olsa canını sıkardı Leo'nun ama şimdi canını sıkmadı. O gün odasına çekildiğinde çantasını açtı, yarım kalmış defterini çıkarttı. İlk sayfada sadece başlık vardı. Kompozisyon hayalimdeki dünya yazıyordu. Altı boştu. Eskiden olsa kapatır geçerdi. Bu kez kalemi eline aldı. Bir harf eksik olursa cümle yarım kalır. Gülümsedi ve yazmaya başladı. Hayalimdeki dünyada herkes kitaplara ulaşabilir, kimse hiçbir bilgiyi saklamaz. Harfler özgürdür. Yazdıkça eli hızlandı, sayfa doldu. Bir sayfa daha, bir tane daha. Aradan saatler geçti, kapı açıldı. Annesi içeri baktı. Oğlum, yemek hazır. Bir dakika anne, son cümleyi yazıyorum. Annesi şaşkınlıkla gülümsedi. Allah Allah, çocuk hasta mı acaba diye mırıldandı kendi kendine. Leo ise son noktayı koydu. Kalbine bir sıcaklık yayıldı. Bu sadece bir ödev değildi. Bu onun ilk basımıydı. Ertesi gün öğretmeni kompozisyonları topladı. Leo'nun içi kıpır kıpırdı ama korkmuyordu. Öğretmen kağıdı okurken sınıf sessizdi. Bir süre sonra Leo başını kaldırdı. Leo, dedi yavaşça, bu çok farklı bir şey. Bu yazıyı gerçekten sen mi yazdın? Evet öğretmenim. Bu sadece bir hayal değil. Bu bir düşünce ve düşünceler dünyayı değiştirir. Leo'nun içinde bir şey yerli yerine oturdu. O akşam tavan arasına tekrar çıktı, kitabı bulduğu yere baktı. Oradaydı. Kahverengi kapak ve altın harfler. Gutenberg'ün sırrı. Yavaşça açıldı. Sayfalar bu kez sakin kaldı. Işık çıkmadı. Ama son sayfaya geldiğinde kalbi hızlanmıştı. Orada iki cümle vardı. Hayatımı yazacak mürekkep benim içimde. Eksik sandığın şey senin gücün olabilir. Leo elindeki metal harfe baktı. E harfi. Kitabın en altındaki boş satıra bir şey daha yazmak istedi. Kalemi aldı, yavaşça ekledi ve hiçbir sayfa boş kalmayacak. Tam noktayı koyduğu anda kitap hafifçe ısındı. Bu kez ışık yoktu. Sadece huzur vardı. Yıllar geçti, Leo büyüdü. Defterler doldu, raflar doldu. Hikayelerse çoğaldı. Bir gün bir okul daveti aldı. Çocuklara yazarlık üzerine konuşma yapacaktı. Sahneye çıktığında küçük yüzler ona bakıyordu. Aralarında meraklı bir çocuk vardı. Ön sırada el kaldırdı. Yazmaya nasıl başladınız diye sordu. Leo bir an durdu. Gözünde taş duvarlı bir atölye canlandı.
Mürekkep kokusu, presin sesi. Bir gün, dedi Leo, ben bir harfi kaybettiğimi sandım. Çocuklar anlamadı. Sonra şunu öğrendim. Bazen eksik sandığın şey seni çok daha güçlü yapabilir. Aklında tek bir görüntü vardı Leo'nun. 1450 yılı. Mainz ve bir atölye. Ve bir adam. Johannes Gutenberg. Leo konuşmasını bitirirken şunu söyledi. Her biriniz hayatı bir kitap, o kitabı kimse sizin yerinize yazamaz. Kendi kitabınızı kendiniz yazmanız gerekir. O gece eve döndüğünde çalışma masasındaki cam fanusa baktı. İçinde küçük metal bir harf vardı. E harfi. Bazen onu eline alır, soğuk, ağır ve gerçek olduğunu bilirdi. Bir hatırlatma gibiydi onun için ve bir harf dünyayı değiştiremezdi belki ama doğru çizilmiş harfler bir çağı başlatabilirdi. Ve Leo artık biliyordu. Kendi çağını başlatmak için tek ihtiyacı olan şey boş bir sayfa ve büyük bir cesaret. Evet, şimdi masalımız burada sona erdi. Şimdi sizi 1450 yılına götürmek istiyoruz. Şimdi Almanya'nın Mainz şehrinde yine taş sokaklar, loş atölyeler, mürekkep kokusu ve orada bir adam var. Kahramanımız Johannes Gutenberg. Kahramanımız aslında bugün o. Aslında soyadı Gutenberg değil, tam adı Johannes zur Leyden. Ama tarih ona kısaca Gutenberg diyor. Çünkü yaptığı şey sıradan bir icat değil. İnsanlık tarihinin tamamen yönünü değiştiren bir kırılma noktası. Şimdi şunu netleştirelim. Gutenberg matbaayı ilk icat eden kişi değil. Ondan yüzyıllar önce Çin'de hareketli harf denemeleri yapılıyor ama Gutenberg'ün farkı şu. O hareketli metal harfleri mekanik bir pres sistemiyle birleştirerek seri üretimi mümkün kıldı. Yani şöyle düşünün, bir sayfada atıyorum 60 tane kelime var. O 60 tane kelimeyi bütün harfleri tek tek bir kalıp haline getirerek yan yana getiriyor. Üzerine mürekkep geliyor ve basıyor. Birinci sayfa. Aynısını ikinci sayfa için 3, 4, 5, 6 bu şekilde devam ediyor. Bu aslında bir tam olarak matbaa denir mi yorumu size bırakıyorum. Ama bu şekilde kitapları olması gerekenden çok daha hızlı bir şekilde üretebiliyor. Daha doğrusu çoğaltabiliyor. İşte devrim burada. O zamanlar kitaplar elle yazılıyor. Manastırlarda keşişler aylarca bazen yıllarca sadece bir tane kitabı çoğaltabiliyor.
Bir zamanlar İncil'in tamamlanması inanılmaz zamanlar alıyormuş. Bu haftalar, aylar, güzel yazıya göre yıllar dahi alabiliyormuş. Ve bu kadar emek sarf edilen bir ürün, bir kitap, bir defter çok ama çok pahalı olabiliyor. O yüzden bilgi aslında o zamanlar sınırlı. Okumak, yani bugün bizim defteri kitabı attığımız o kitabın içerisindeki, kitaplarımızın içerisindeki bilgi, o bilgiyi okumak bir ayrıcalık. Bugün ayrıca, bugün değil. O zaman bir ayrıcalıkmış, bugün bir ayrıcalık değil. Şimdi oraya gelelim. Gutenberg bu durumu, bu ayrıcalığı değiştirmek istiyor. Onun sistemi çok zekice. Gerçekten diyor ki harfleri tek tek metalden döküyor. Bunun için kurşun, kalay ve antimondan oluşan özel bir alaşım kullanıyor. Az önce bahsettiğim gibi bir harf atıyorum masal, M harfi Adana, A harfi Samsun, S harfi Adana, A harfi Lüleburgaz, L harfi. Yan yana getiriyor. Masal kelimesi yapıştırdı ve bitti. Mantık bu şekilde düşünebilirsiniz. Asıl ustalıksa bu işin şurada. Her harfi sıfırdan oymuyor. Yani sıfırdan harfler yapmıyor. Önce çelikten bir ana kalıp hazırlıyor. Sonra o kalıptan seri üretimler yapıyor. Yani A harfinden atıyorum 300 tane yapıyor. B harfinden daha az olur. A daha çok kullanıldığı için atıyorum 50 tane gibi. Bu şekilde kendine bir alfabe listesi, bir üretim hattı oluşturuyor. Peki aynı harften yüzlerce üretmek mümkün. Bu ne demek oluyor? Bir kelimeyi, bir sayfayı, bir kitabı tekrar tekrar çoğaltabilmek oluyor. Ve bunun hızı haftalar, aylar değil, sadece saatler sürüyor. Şimdi gelelim. Kullandığım mürekkep özel bir mürekkep. Elle yazı mürekkebi pres için uygun değil. Elle yazdığımız o mürekkepler pres için, yani baskılamak için uygun değil. O yüzden yağ bazlı daha yoğun bir mürekkep geliştiriyor. Böylece baskılar daha net ve kalıcı oluyor. Pres sisteminde üzüm sıkma preslerinden esinleniyor. Yani şarabın presini, yani posasını düşünün, alıp bir yazının üzerine yapıştırdığında yazı oluşuyor. Harflerin üzerine yapıştırdığında sayfa tamamen geliyor. Evet, büyük fikir gibi kolay değildi ve bu durumda Gutenberg'ün bunları üretebilmek için her zaman olduğu gibi Paraya ihtiyacı vardı. Zengin bir tüccar olan Johann Frost'tan borç alıyor ve büyük bir risk oluyor bu. Eğer bu projede başarısız olursa Gutenberg'ün her şeyini elinden alacaklar ve işler gerçekten de karışıyor. Şimdi esas magazin kısmı. 1455 civarında Gutenberg'ün en büyük eseri basılıyor. Gutenberg İncil'i ve 42 satırlık düzineyle meşhur. Yaklaşık olarak 180 tane basılıyor. O dönem için inanılmaz bir sayı. Unutmayın, bir ayda bir tane İncil yapılıyor. Ya da bir yılda bir tane İncil. O döneme göre çok ama çok yüksek bir rakam bu. Ama tam bu başarı derken aldığı borç yüzünden Gutenberg'e dava açılıyor. Mahkemenin sonunda Gutenberg matbaanın büyük kısmını kaybediyor. Yani insanlık tarihini değiştiren bu adam icadından güzel bir para kazanamıyor. Matbaayı devralan kişi, yani borcu veren kişi, Fast'ın damadı Peter Schöffer oluyor ve o teknik geliştirmeleri yapıp tamamen bir sistem haline getiriyor. Gutenberg ise hayatının son dönemini maddi zorluklarla geçiriyor. 1468'de de Mainz'da hayatını kaybediyor. Ama burada şöyle bir ayrım var. O fikir, yani o matbaa fikri artık serbest kalıyor. 1500 yılına gelindiğinde Avrupa'da 250'den fazla şehirde matbaa var. Yaklaşık 20 milyon tane kitap basılıyor. Şaka değil, 20 milyon. O sayı o dönem için akıl almaz bir sayı. Matbaada sadece kitaplar basılmıyor. Fikirler basılıyor, düşünceler basılıyor ve isyanlar basılıyor. Martin Luther'in metinleri matbaa sayesinde hızla yayılıyor. Reform hareketleri büyüyor, Rönesans hızlanıyor, bilimsel devrim bir ivme kazanıyor. Artık bilgi bir sarayın yahut bir kilisenin ya da elit bir grubun elinde değil, halkın eline, halkın cebine iniyor. Evet, yani kısaca bilgi her yere hızlıca ulaşabiliyor. Bir kitabın çoğalması bir düşüncenin çoğalması demek oluyor. Bir düşüncenin çoğalmasıysa dünyayı değiştirebiliyor. Aslında mesele makine değildi. Mesele şuydu. Bir insanı çıkıp bilgi herkesindir diyebilmesi. Esas mesele oydu. Bugün elimizde tuttuğumuz her kitapta, okuduğumuz her sayfada, hatta bu hikayeyi dinlediğimiz hikayede bile onun izlerini görebiliriz. 1450 yılında Mainz'da başlayan o ilk denemeler sadece ilk baskı denemeleri değil, İnsanlığın zihnini çoğaltmasının denemesiydi ve bugün buradayız, bu başarılı oldu.
Bugünkü masalımız, bilgi köşemiz bu kadar. Şimdi birlikte biz neler yaptık? Bir yolculuğa çıktık. Küçük bir çocuğun cesaretiyle 1450 yılına kadar gittik. Taş duvarlı bir atölyede mürekkebin kokusunu hissettik ve bir adamı harfleri değil, insanlığın geleceğini birlikte tanıklık ettik. Bu yaşanmış bir olay, yaşanmış insanların zaman içerisinde yaşadıkları belli kademelerle bugünlere getirdiği bir hikaye aslında. Evet, bugünkü masalımız bu kadar. Bugünkü konumuz buydu. Gutenberg'tü, matbaaydı, zaman yolculuğunda Leon'un onun yanına gitmesiydi. Evet, biz her gün masallarımızı yayınlamaya devam ediyoruz. Eğer buraya kadar geldiyseniz, buraya kadar dinlediyseniz, hoşunuza da gittiyse masalı beğenip abone olabilirsiniz. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Yarın yeni bir masalda yeniden görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.